Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Arkadaşlar ama videonun başından belirteyim. Küçük yaşlı kardeşlerimiz lütfen bu videoyu izlemesin. Geç ben de küçük yaşlıyım ama ben korkmuyorum öyle şeylerden. Arkadaşlar eğer böyle şeylerden korkuyorsanız izlemeyin diyerekten başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bol küfürlü bir video olacak. Bismillah. Şöyle bir eğilip kalkabiliyorum. Okey. Arkadaşlar uzun süredir oynamıyorum ha. Okey. Tamam. Şimdi bunu at aşağıya. Arkadaşlar biz hep böyle yapıyorduk. Ah geldi Granny. Git git git. Abi ne bekliyorsun, hadi git. Heh. Hadi anca gidersin, anca gidersin, hadi bay bay. Evet, biraz daha bekleyelim. Tamam. Şu vazoları falan basmayak da. Evet, şimdi kapan koymuş oraya şerefsiz. Aha. Ya birader git be. Evet, cici olduk. Hadi. Gün 2. Arkadaşlar bu arada 200 aboneye çok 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 az kaldı. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Hadi lan doğacaksan doğ artık lan. Gel lan, bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Şimdi şunu alalım. Drop. Tamam, çünkü arkadaşlar böyle kapının açılmasını sağlıyoruz. Kapı kendi açılıyor mu bilmiyorum ama bir anda açtığımızda kapıda Granny de olabilir. Açtı gitti. Mal bu. Ama yine de yan odada dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Hadi be. Arkadaşlar bu arada ablamla da bunu çekmemi istiyorsanız bu videoya 20 like ya da 40 like atın arkadaşlar. Artık geliştik. Devirim ben. Bakın burada bir tuzak vardı.
Okey. Tuzağa basmadık. Ananı ya, tuzağa bastık. Kapat lan şunu. Hayır, gördü gördü ya. Gördü abi. Görmedin değil mi? Gördü ya. Vur ya artık, tövbe. Arkadaşlar bu arada bu en son değişik bir animasyon yapıyor. Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar bu arada bunun sonunda değişik bir animasyon çıkıyor. Onu izletmeyeceğim size. Çünkü o yani bayağı uygunsuz bir animasyon. Arkadaşlar zaten kendiniz merak ediyorsanız açıp oynarsınız ama yani küçük kardeşlerimiz tavsiye etmem. Ben de hiç tavsiye etmem. Bak abi oynamayın. Bu sefer de Eren abiden öğrendim dersiniz. Başım belaya girer vallahi. Hatta bunu çekip çekmeye arasında biraz kararsız kaldım da. Yok abi. Ben böyle isteyenler işte. Gelmeyi düşünüyor inşallah rahmetli. Daha doğrusu yaşlı ablamız. Ara sıra gelmiyor. O yüzden bunu al, tekrar at. Bu sefer gelmek zorundasın Granny. Geldi nasıl yaşlı kadın. Ben burada değilim. Görmedim, görmedim, görmedim. Git hadi, neye bekliyorsun? Saklambaç oynayalım mı, ne diyor? Senin. Arkadaşlar dikkatimi çekti. Bu sefer şu yandaki odaya doğru gitti sanırım. Oha, kafam 364 derece dönüyor. 365 pardon. Bak. Ablam be. Eğil. Eğil eğil eğil. Arkadaşlar böyle yapın, böyle göremiyor sizi. Git sen git hadi yallah, anca gidersin. Arkadaşlar ama bakın. Şimdi burada bir tane tuzak var. Bak tam burada. Ama buradan sifonu da çekince bir anahtar geliyor. Bak şurada bir zil var. Değil mi? Ben garanti.
As görmedim. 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 Değil mi? Sen körsün Granny. Görmedim. Hadi be. Doğu artık. Gün 4. Aha. Artık arkadaşlar ekran birazcık kanlı olmaya başladı. Dur bakayım bunu falan ezince bir ses geliyor mu? İki defa atalım da bu sağır duymuyor çünkü. Geldi. Hadi yallah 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 yavrum yallah. Yallah la yallah. Yallah yallah yallah. Hadi. Arkadaşlar bu arada Granny serisi 100 bölüm falan olabilir. Ah. Hadi. Arkadaşlar bu sefer o odaya girmeyeceğim. Ya yuh Granny ya. Aha geldi. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan öldür. Gel lan. Arkadaşlar bu böyle olmaz. Her yere tuzak kurmuş bu arada. Evet arkadaşlar yine reklam çıktı ve son gün. Arkadaşlar son gün abi ya. Ya acaba burada falan bir şeyler mi yapacağız? Allahu Ekber lan tablo, Allah senin belanı vermesin. Allah gelmiş ihtiyar. Ne gülüyor lan? Hadi yallah yallah anca gidersin de. Lan bu tablo geri kalkmış. Geçiyor sürekli. Kalbime indi lan. Gitsin hadi. Aa beyler şurada anahtar var.
Bunda sesini duymuyorsundur. Kapan kurmuş şerefsiz. Hadi. De o anahtarı nasıl ulaşacağız? Allah belanı vermeye. Yok. O anahtarı nasıl alacağız o var arkadaşlar. Aha görme görme görme. Arkadaşlar bakın tam şu nokta var ya hani bak. Onun ucunda bak. Bakın şurada anahtar. Bak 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 Granny'nin kafasının orada bak. Şurada arkadaşlar anahtar. Şu anda benim nerede olduğumu buluyor. Daha doğrusu bulamıyor. Bulmaya çalışıyor. Beyler ya. Bakın buradan geçiyor. O şeyi nasıl alacağız biz ya? Anahtarı. Bu ne? Ha resme devam et devam et. Öf. Ya gel lan artık geleceksen öldür ya. Biz alt kata hiç bakmadık. Ne oluyor lan? Benim bir taktiğim var burada. Aa kitap. Sabah koşusu. Sabah koşusu. Benim taktiğim bu. Sabah koşusu. Granny gel. Gel gel sana güzel bir sabah koşusu yapalım. Gel gel. As. Gel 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 gel. Gel Granny gel gel. O sırada şuradakileri açabiliyoruz mu? O sırada şuradakileri açacağım. Tamam açtık. Aa anahtar var. Anahtar var orada. Beyler anahtarı alacağım. At şu kitabı. Ya Granny ruh hastası mısın? Nesin ya? Tövbe. Ya vur ya. Gel ya. Evet arkadaşlar sıra o kötü animasyondayız.
Aa, bu kötü olan değil, beni yere atacak sadece. Hayır ya, hapsedecek beni. Yo, yere atacak, yere yere. Şu yer deliniyor böyle. Bak şimdi burası delinecek bak. Ora kırık ya. Bak seni geberteceğim Granny. Seni geberteceğim. Evet, oyun bitti. Tabii ki biter. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.